Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinde Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında elli virgül yedi milyar dolarlık anlaşma imzalandı. on üç ayrı belge imzalanırken dünya basını ise bu haberi manşetten duyurdu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri ile enerji, ulaştırma, altyapı, lojistik, e-ticaret, finans, sağlık, gıda, turizm, emlak, inşaat, savunma sanayisi, yapay zeka ve ileri teknolojiler gibi alanlarda mevcut işbirliğinin derinleştirilmesinin kararlaştırıldığı bildirilirken, söz konusu alanlarda imzalanan anlaşmaların toplam tutarı elli virgül yedi milyar dolardır ifadelerine yer verildi. Anlaşma dünya basınında geniş yer buldu. Erdoğan'ın Körfez turu tamamlandı başlıklı haberinde A F P gezinin son turunda elli milyar dolar değerinde bir anlaşmaya imza atıldığını belirtti. İngiliz Financial Times ise Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye milyarlarca dolarlık anlaşmalar imzaladı başlıklı haberinde şu ifadelere yer verdi. Birleşik Arap Emirlikleri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın petrol zengini Körfez'i ziyareti sırasında Türkiye ile elli milyar dolar değerinde olduğu tahmin edilen anlaşmalar imzaladığını açıkladı. Voice of America, Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden elli milyar dolarla Körfez turunu kapattı başlıklı haberinde, Birleşik Arap Emirlikleri ile diplomatik çözülme, Türkiye'de yatırımın artmasına neden oldu yorumuna yer verildi. Nikkei Asia ise Erdoğan Körfez turunu elli milyar dolarlık anlaşmalarla bitirdi başlığını attı. Bloomberg'in haberinde ise Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri Erdoğan'ın Abu Dhabi ziyareti sırasında mutabakat zaptı imzaladı ifadesi yer aldı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye bağları güçlendiriyor diyen Al Arabiya'da elli milyar dolarlık anlaşmanın ziyaret sırasında açıklandığına dikkat çekti. Al Arabiya, anlaşmalar mevcut Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının çerçevesini çeşitlendirmeyi ve genişletmeyi amaçlıyor dedi.